Arkadaşlar şimdi evet arkadaşlar bugün kuzenlerimle birlikte sadık dost takas ediyorum. Bakalım o ne verecek, ilk ona göre bakalım. Kar baykuşu mu? Yine sadık dost istiyorum. Bana kar baykuşuna karşı tamam. Efsanevi bir şeyim var mı acaba benim? Dur bir dakika. Efsanevi bir hayvan. Hayvan. Ve tek boynuzlu atım var. Ama benim partici Doğan'ım var ki. Partici Doğan'ım var. Sadık dostlarını bana gösterebilir misin? Sadık dostlarını bana gösterebilir misin? Ee, ben fili istiyorum.
Ben evime gidiyorum. Evime gidiyorum.
Ee, tamam. Ee, file karşılık ne verebilirim? Ee, binek mi istiyorsun? Bu olur mu? Binek. Böyle. Olmaz. Tamam. Kapibara olur mu? Binek. Binek kapibara. Hayır mı? Hayır mı? Rak, e, rakun olur mu? Ya bir kere bende o var. Bu olur mu? File file karşı file. Fil koy. Fil koy ya. Hayır mı? Hayır, ben fil istiyorum, fil. Fil koy bana bak. Binek e, iki ayaklı tilki, binek sadık bu binek işte. Ya ben bir kere fil istiyorum. Fili ver bana. Fil, fil. Tavşan mı? Tavşan mı? Tavşan var bende. Tavşan var. Binek tavşanım yok. Binek tavşanım yok. He, binek tavşan istiyorsun. Pardon. Binek tavşanım bu var. Okey, onayla. Tamam. Kabul et. Nasıl kaldı, kandırdım, kandırdım. Binek olmayanı verdim.
Ne?
<laughs> Evet.
Petimi geri istiyorum ver.
Hayır, vermeyeceğim.
Ver ya. Çay. Ah, Eslem, Eslem geri ver petimi, geri ver petimi.
Hayır.
Pe petimi geri ver.
Sana onu vereceğimi mi düşündün gerçekten? Asla.
Petimi geri ver.
Ne koyacaksın?
Petimi geri ver. Petimi geri ver.
Tamam, güzel bir şey ver, ona karşılık petini geri vereceğim.
Petimi geri ver. Petimi geri ver. Petimi geri ver.
Bak, güzel bir şey ver, sana ona karşılık petini ver. Ya da sana tek boynuzlu at verirsen bana bunu verebilir misin?
Hayır, geri ver. Petimi geri ver.
<laughs>
Petimi geri ver. Filmi geri ver. Filmi geri.
Filin... Ya bu fili çok mu beğendin? Ama bana ev hayvanlarını göster.
Ver filmi zaten.
Ev hayvanlarını göster.
Ya ver pe filmi göstereceğim sana.
Tamam. Ev hayvanlarını göster. Dur bir dakika.
Sen ver filmi, ben Bitireceğim. Sen filmi ver.
Kutup ayısına verir misin?
Filmi istiyorum ben.
<laughs> Filine.
Filme karşı kutup ayısı olur ama.
Filine karşı kutup ayısı. Hayır asla.
Hadi filmi ver ya.
Hayır, ben bunu istemiyorum. Başka bir şey ver bana.
Yemin ediyorum beni sen tüm hesabındaki petleri siliyorum.
Tamam fili, e, o tavşanı istemiyorum. Başka bir şey ver bana.
Filmi geri ver.
Başka bir şey.
Hayır, filmi geri ver. Başka bir şeyim yok zaten.
Al ya. Kıyamadım hadi. Kıyamadım, al hayvanını.
Yalancı yalancı.
<laughs> Hayır be.
Adi.
Dur. Sen neredesin?
Tabii yersin.
<clears throat> Ben şu an para kazanmaya
Meryem.
Kabul et.
çalışıyorum.
Meryem dur, senle takas edelim senle.
Kabul et, kabul et.
Sana birazcık pet vereyim.
Kabul et.
Neredesin?
Eslem kabul et.
Yanıma ışınlansana.
Ben şu an Eslem'in senin yanındayım.
Abi ne yapacaksın? Ne yapacaksın?
Pet ver bana. Güzel pet ver.
Herhangi bir petlerini bana geçsene.
Eslem sen neredesin?
Doğan.
Ha, yanındayım.
Tamam dur.
Doğan, fil.
Ondan bende var.
Neden var?
Ama ben Kedullah'ımı mı verdim sana?
Kedullah.
Eslem evin önündeyim ben.
Aa.
Kedullah. Dur sana e, şey yaptım. Beni evet de. Dur bir dakika. Dur sana bir tane daha atıyorum.
Kedullah'ımdan kopamam.
Bir tane daha. Dur dur nereye gidiyorsun? Dur. Sadık dost takas et. Evet de. Şimdi sadık dost takas edeceğiz. Sana güzel bir pet veriyorum.
Kedi var mı?
Kedi mi? Kedim vardı herhalde bak. Binek kedim var.
Tamam, ben sana hangisini vereyim?
Kedullahı ver.
Tamam,
Sen de bir şey ya da reddet ya. Dur dur sana daha güzel bir şey vereceğim. Sadık dost takas et. Gir.
Nereye gittiniz oğlum?
Sana bunu vereyim mi?
Kedili bir şey ver bana.
Kedinin başka o yok ki kedim. Bir o var.
Sana parti vereyim mi?
Ha?
Parti vereyim mi?
Ondan bende var merak. Bundan vereyim mi?
Kedi mi o?
Hayır değil. Unicorn.
Tamam, şeyi ver. İstediğini bir taneyi ver.
Ya güzel vereyim diyorum. Tavşan ya.
İstediğini ver. Kötü de olur. Hiç sorun değil. Sadece şunlardan kötü olmaz.
Manda vermeyeyim değil mi?
Yok yok. Güzel değil.
<laughs> Ay, iki ayaklı ay tavşanı veriyorum.
Bir tane Tamam, ben hangisini vereyim?
Sen de bunu ver. Kedullahım yok benim. Sadık dostum. Kabul et. Artık güzel. <laughs> Artık güzel bir hayvanın var ama.
Kedullah'tan koptum ama olsun. Güzel bir kedim var.
Çünkü bende şey vardı, onun bineği olduğu için verdim.
Meryem kraliçe kulesi kapının kabul et.
Arkadaşlar şimdi abim benimle takas yapmak istedi bakalım. Ne vereceksin?
Hızlıca bir şey koy. Ha, fil koydum. Ne istiyorsun? Bir dakika, ne istiyorsun?
Şimdi ben şey yapacağım.
Binek sadık dost istiyorsun. Tavşan. Ee, benim tavşan binek sadık dostum yok. Ee, em, yum, yum, yum. Ama ama kedullahım var. <laughs> Kedullahım var. Bir tane de sultan papağanım var. Belki onlardan sana verebilirim. De. De de de. Dur bir dakika. Kutup ayısı, kutup ayısı, dur dur. Benim iki ayaklı mı? Bu var. Ama ama çok adilsizlik oldu sanki. Neyse, zaten ben bunu kullanmıyordum diyemem. Çünkü bu çok eski sayılır ve bence de reddetmekle haklısın. Ama neden şimdi diyorsun? Bak, sadık dostum ne var?
Bana ne verirsin?
Ama hiçbir şey veremem çünkü.
Ya binek istiyorum ya.
Ver, var bende ondan.
Sana tüm petlerimi verdim. Sana bir sürü pet verdim.
Hayır ama sen bana binek vermiyorsun ki de ben sana binek vereyim. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Sevdiyseniz ve beğen. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın.